Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim sevgili dostlar. Konumuz dualar ve okunan Kur'an-ı Kerimler ölülere ulaşır. Yani bazı hocalar ulaşmaz diye ama hangisi doğru, hangisi yanlış, bunu ancak Yüce Rabbimiz bilir bizim, yani gaybı Allah bilir. Evet sevgili dostlar, İmam Şafii Rahman Ravzur Reyhan'ın isimli eserinde şu kıssayı nakletmiştir. Bahiye namında çok ibadet eden bir hanım vefatı yaklaştığında ellerini semaya kaldırıp hayatımda ve ölümümde ancak kendisine itimat ettiğim Yüce Rabbim, başıma bırakma. Beni ölümüm sırasında mahcup etme, kabirde bir başıma bırakma diye iltica etti. Evet sevgili din kardeşlerim, esas olan şu. Yani bizim yapmış olduğumuz dualar, zikirler ölüye ulaşır. Ama işin bir gerçek tarafı var. O da bir insanın, yani bir Müslümanın hali hayatında, sıhhati kemalinde kendi ibadetlerini yapması, dualarını etmesi, Yüce Rabbime yalvarıp yakarmasıdır. Tabii ki burada ibadet çok önemli sevgili din kardeşlerim. Vefatından sonra oğlu her cuma gecesi ve cuma günü kabri başına gelip annesi ve kabristandaki diğer ölüler için Kur'an-ı Kerim'den ayetler okur, dua ve istiğfar ederdi. Bahiye Hanım'ın bu oğlu anlatıyor. Rüyamda annemi gördüm. Kendisine selam verdim ve ey anneciğim nasılsın, ne haldesin diye sordum. Ey oğul, malumun olsun ki ölüm halleri çok şiddetlidir. Fakat ben Allah Teala'ya hamdolsun iyi bir haldeyim dedi.
Bir ihtiyacın var mı diye sordum. Evet oğulcağızım, sen bizi ziyaretlerini, bizim için okuduğun Kur'an-ı Kerim'i ve duaları ihmal etme. Çünkü senin cuma gecesi ve günü gelip bizi ziyaret etmen beni sevindiriyor. Sen geldiğinde kabirlerdeki diğer kimselerin ruhları bana "Ey Bahiye, bak oğlun geldi" diyorlar. Ben ve etrafımdaki komşularım memnun oluyoruz dedi. Evet sevgili din kardeşlerim, demek ki ölüye okunan dua, istiğfar ölüye Allah tarafından ulaşıyor sevgili din kardeşlerim. Şimdi bak, İslam dini öyle bir hassas din ki azıcık bir hatada dinden çıkar Allah. İnsan dinden çıkabilir. Onun için konuşmalarımıza, düşüncelerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Ya buradaki anlatılan kısaslar hikaye değil. Tabii ki gerçek bilgiler. Ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış onu ancak Yüce Rabbim bilir. Oğlu anlatmaya devam etti. Ben annemi her cuma gecesi ve günü ziyarete daha devam ediyor. Başucunda Kur'an-ı Kerim okuyor ve Allahu Teala sizin yalnızlığınızı gidersin, günahlarınızı bağışlasın, hayır ve hasenatınızı kabul eylesin ve size rahmetiyle muamele etsin diye dua ediyordu. Yine bir gece rüyamda bir kalabalığın yanıma geldiğini gördüm. Siz kimsiniz, ne istiyorsunuz diye sordum. Bizler kabir ehliyiz. Sana teşekkür etmeye ve bizim için okuduğun Kur'an-ı Kerim ve duaları kesmemeni rica etmeye geldik dediler. Bu sebeple ben her zaman bunlara devam etmekteyim. Yani bu güzel arkadaş her zaman ölülere dua etmeye gidiyormuş sevgili din kardeşlerim.
Şimdi Ramazan olması dolayısıyla Ramazan'da ne yapılması gereken bazı hususlar var sevgili din kardeşlerim. Burada size bunu anlatmaya çalışacağız. Sadakayı fıtır, fitre. Sadakayı fıtır Ramazan-ı Şerif sonuna yetişen ve asli ihtiyaçlardan başka en az nisap miktarına 80-18 gram altın veya bunun değerinde para ve ticaret malına sahip bulunan her Müslümanın vermesi vacip olan bir sadakadır. Ramazan-ı Şerif'te oruç tutamayan hastanın, seferde olanın ve oruç tutamayacak derecede ihtiyar olanın da sadakayı fıtır fitre vermesi vacip olur. Sadakayı fıtır meşhur hadisi şeriflerle sabit bir vaciptir. Zekat farz kılınmadan önce orucun farz kılındığı sene vacip olmuştur. Sadakayı fıtır orucun kabul edilmesine, ölüm sıkıntılarından ve kabir azabından kurtuluşa vesiledir sevgili din kardeşlerim. Yoksulların ihtiyaçlarını gidermelerine, bayram neşesinden onların da istifade etmelerine bir yardımdır. Ramazan bayramının birinci günü sabah namazı vaktinin girmesinden itibaren sadakayı fıtrın edası vacip olur. Fakat fakirlerin bununla bayram namazından evvel noksanlarını tedarik etmeleri için önce verilmesi menduptur. Sadakayı fıtır Ramazan bayramının birinci günü fecrin doğuşuyla sabah namazının vaktinin girmesiyle vacip olduğundan fecirden önce çocuk dünyaya gelse onun için de sadakayı fıtır vermek vacip olur. Şayet fecirden sonra doğarsa bir şey lazım gelmez. Her Müslümanın kendisini ve baliğ ergin olmayan fakir çocuğu için sadakayı fitir vermesi vaciptir. Ancak baliğ çocuğu ve zengin olan çocuğu için babasının vermesi vacip değildir. Bir kimse baliğ olan evlatlarının fitrelerini onların izinleriyle verebilir. Kendi ailesi idaresinde bulunduğu takdirde adeten izin bulunduğundan izinlerin olmaksızın vermesi de kafidir.
Bir kimse kendi fitresini fakir olan eşine, babasına, annesine, ninesine, dedesine, çocuklarına ve torunlarına veremez. Fitreyi bayram namazından sonraya bırakmak mekruhtur. Müstehap olan namazdan evvel verilmesidir sevgili dostlar. Resulullah Efendimiz sallu aleyhi ve sellem buyurdular. Ramazan-ı Şerif ayının orucu sema ile arz arasında asıllıdır. Oruç ancak sadakayı fıtır verilmek ile Allahu Teala yükseltilir, yani sevabı tam olarak verilir. Evet sevgili din kardeşlerim, bir diğer husus da itikaf ve şartlar. İtikaf ve şartlar. İtikaf erkekler için cemaatle 5 vakit namaz kılınan bir mecliste, kadınlar için kendi evlerinde namazgah edindikleri mescid olarak kullandıkları bir yerde itikaf niyetiyle bir müddet kalmaktan ibarettir. İtikaf vacip sünneti müekkede ve müstehap olmak üzere 3 kısımdır. Nezdirilen adanan itikaf vaciptir. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde yapılan itikaf kifaye olarak müekket sünnetidir. Müekket sünnettir. Yani bir beldede bir kişi bu itikafı yaparsa diğerlerinden de mesuliyet kalkar. Ramazan-ı Şerif ayı dışında ibadet ve taat maksadıyla bir mescitte bir müddet yapılan itikaf da müstehaptır. İtikafın şartları. İtikafa girecek kimse itikafa niyet etmiş olmalı. Müslüman ve akıllı olmalı. Cünüp, hayız ve nifas halinde olmamalıdır. İtikaf cemaatle namaz kılınan bir mescitte veya mescit hükmünde bulunan bir yerde yapılmalıdır. Kadınlar için kendi evlerinde mescid olarak kullandıkları yerler mescid hükmündedir. Vacip itikafı yapan kişi oruçlu olmalıdır. Mütekifin itikafa girenin özrü olmadan mescitten çıkması veya eşi ile cinsi münasebette bulunması itikafını bozar. Mütekifin dini beşeri veya zaruri bir ihtiyaçtan dolayı mescitten dışarı çıkması itikafı bozmaz. Bulunduğu mescitte cuma namazı kılınmıyorsa cuma namazını kılmak için en yakın bir mescide gitmesi gibi.
Ay tutulması 14 Mart Cuma günü tam ay tutulması vuku bulacaktır. Tutulmanın görüleceği yerler. Evet sevgili din kardeşlerim, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmanızı sizlerden rica ederim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.